Arkadaşlar, hepinize tekrardan merhaba. 3 haftadır ava gelemiyordum. Bugün yine aynı meraya ava geldim. Şuradan girebileceğim güzel bir yer arıyorum. Sanırım şurası olur. Buralar sığ sular arkadaşlar zaten. Buralarda avlanmayacağım. Aslında su açık. En son bıraktığım yemle devam edeceğim. Lobster'ın 7 santimiydi bu. Hem atacağız hem çekeceğiz. Sarıcı arıdan çok fazla var ya. Şöyle yapalım. Meraya gitmeden yerlerini bildiğim için şöyle bir yoklama yapalım. Evet, hiç beklemeden atalım çekelim. Aldım. Evet. Ve günün ilk balığı geliyor arkadaşlar. İnşallah kaçırmayız. İnşallah güzel bir boydur. Küçük bir şeye benziyor. Çok büyük olduğunu düşünmüyorum. Evet, küçük. Oo, çok küçük hem de.
Hemen seni ait olduğun yere iade etmek istiyorum. Muhtemelen ölecek. Yalnız su var ya. Su efsane soğuk. Öyle böyle değil yani su. Kaçma. Kaçma kaçma. Yine ufak bir boy. Uf, güzel. Hoppa. Seni nasıl alacağız? Gel bakalım. Arkadaşlar boy çok küçük zaten. Ortalama 30 35-36 santim civarında. Şöyle kamerada gösterelim. Şimdi bunu şuradan hop direkt gönderelim gitsin. Aldım aldım. Ah kaçtı. Size göstereyim diye balığı kaçırdık. Zaten küçük boy ama olsun yine de. Aldım.
Arkadaşlar şuradan sonrası birazcık sığ. Rapala ve silikonlar burada takılıyor. O yüzden bir su üstü deneyeceğim. Bunu da yeni aldım. Kendo'nun Zero serisi. 6,5 santim 7.7 grammış. Ağırlığı da. Lütfen çöplerimizi suya atmayalım. Şimdi bir deneyeceğim bunu. Verimli olursa eğer biraz daha sığ tarafa doğru geçeceğim. Tam lokmalık. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hop, gördünüz mü arkadaşlar? Efsane atladı. Hadi. Hadi bir daha. Bu sefer aldım seni. Hadi bir daha, bu sefer aldım. Burada aldım. Aldım. Evet. İşte bu. Yine küçük bir boy. Arkadaşlar sığ sularda mutlaka deneyin. Kendo Zero. Şu şekilde maketimiz, balığımız. Şöyle ölçmeyeceğim zaten. Siz biliyorsunuz. Hadi bakalım.
Bir şuraya bakalım bakalım. Av yapabileceğimiz bir yer var mı? Şuradan sonrasında av yapılır. Ben burayı denemek istiyorum. Hoppa. Gidip bot alayım. Girdiğim yerde hiçbir şey alamadım. Zaten hayal ettiğim gibi bir yerde değilmiş. Ben şuradan dere yatağına çıkıyordur diye düşündüm ama. Oo. Tam bot patlatmalık dal. Efsane bir dal. Hop aman. Biraz geriye dikkatli gitmek lazım.
Evet arkadaşlar. Avın sonuna geldik. Bugün balık aldık çok şükür. Ama istediğimiz boyutları alamadık. O biraz üzdü. Yapacak bir şey yok. Nasip de yokmuş büyük balık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videolarımı beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Aynı şekilde kafanıza takılan herhangi bir şey olduğunda, herhangi bir sorunuz olduğunda hiç çekinmeden yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz.